Gerçi aynen.
Sandık bize kaldı. Atladın mı? Heh.
Ben koruyorum seni yayıncı.
Bir şey diyeceğim, adam var. Görüyor musun adamı? Adamı görüyor musun şu an?
Aslında ya.
<laughs>
Abi. Ya biz şimdi buna ne yapalım?
Bak bu adam bilerek yapıyor. Bu adam var ya.
Ama şimdi elinde silah var Ersin, tehlikeli olabilir.
Aynen, dur loot'a bir bakalım o zaman. <laughs> Tamam da loot'a yatmak bu mu oluyor? Ah, kıpırdadı. Kıpırdadı.
Çektim A K M'yi. Lan bize mi lan? Bize mi? Bize mi?
Kıpırdadı sanki ya.
Birader.
Yakalım mı?
Amacın ne? Aa, hareket ediyor, bu beni indirecek ya.
Vallahi hareket ediyor. Kaç kaç. <laughs>
Vay ulan vay.
O arkadaşları.
Güven olmaz bunlara ha.
Harbi burada ne işin var ya?